Hayat zor ama başarmamak elinize değil. Bu her zaman başaracağınız anlamına gelir ve istedikten sonra her şey sizin elinizdedir. Siz istedikten sonra her şey hayatınızın bütününü oluşturacak. Evet, bakın Murat Bey diyor. Bir gün yayından sonra benim evimin bahçesinde odun ateşini çay ikram edeyim size. Katılmak isteyen değerli izleyiciler de gelebilirler diyor. Teşekkür ederim. İnanın çok kişi gelecektir. Bundan emin olun. Kesinlikle. Hatta bakın şu anda iki kişi. Tabii İsmet Bey, siz de gelebilirsiniz. Ne demek? Davet ediliyor. Tamam. Hayattaki en büyük özellik hayatımızın içtenliğini, samimiyetini yaşayarak, kendimizi kanıtlayarak görebilmemizdir. Biz bunu başarırız. Bunu da söyleyelim. Olmazsa olmazlar dediğimiz noktalarda olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. En büyük özelliklerden birisi. Evet, geldik yayınımızın sonuna. Her perşembe günü Radyo Mavi'de, Mavi Radyo'da 96.2'de sizlerle beraberiz. Saat 19.00 ve 22.00 arası sizlerle grafoloji, astroloji ve rüyalarınızın yorumunu ben Kara Murat sizlerle karşılıklı yorumlamaya devam edeceğiz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzel kalın, kendinize iyi bakın. Güzel bir şarkıyla huzurunuzdan ayrılıyorum. Kendinizi lütfen üzmeyin. Daima mutluluk için bir adım daha ileri gidin. Evet. Hoşça kalın.